Kainat doğanın hakimleri olacağız. Kainatın efendileri olacağız. Bu şekilde bir insana çok büyük bir hitap ediliyor ve bu aslında bizim kültürümüzde birebir çelişen bir şey. Bu nedir bir...
Şöyle düşünmeliyiz. Benim fikrim odur. Ben bu Doğu Batı diye ayırıyorlar ya, düşünüyorlar. Kötü Batı ve iyi Doğu veya tam tersi, iyi Batı ve kötü Doğu. Ben bu düşüncenin açıklayıcı, izah edici olmadığını düşünüyorum. Bunun yanlış da olduğunu düşünüyorum. Bu Doğu Batı karşıtlığıyla düşünmek, kavramlarıyla düşünmek bizi hiçbir yere götürmez. Öyle düşünmeyeceğiz. Şöyle düşünelim. Orta Çağ, modern çağ. Orta Çağ dediğin zaman içinde ne var? İçinde Müslümanlar var, Hristiyanlar var, Aztekler var, işte Romanlar var, değil mi? Hepsi var. Bunlar gerçekten de hepsi Orta Çağ kültürü dediğimiz kültürle yaşamışlar. Hepsi Orta Çağ'ın teknolojisini kullanmışlar. Hayvan gücünden yararlanmışlar, su gücünden, değil mi? Enerji kaynakları bile belli. Üretim biçimleri belli. Zirai üretim, para bile belli. Aynı ekonomi, değil mi? Sadece doğuda değil, sadece batıda değil. Dünyanın her yerinde aynı kurallar geçerli. Bizim Osmanlılar Orta Çağımızda böyle. Şimdi modern çağ başka bir şey yani. Avrupa'da da modern çağ ve Orta Çağ, değil mi? Böyle ayrılır. Avrupalılar kendi içinde modernleşmiş. Biz modernleşememişiz. Mesela bizim Orta Çağımızda düşün yani. Bizim Orta Çağımızda Batı problemi yoktur. Batı problemi olmadığı için de İbn Sina gidip Grek metinlerini rahatça okuyabilmektedir. Böyle bir şey yoktur. Artı bak söylüyorum. Bugün Batı dediğin şey nedir? Batı dediğin şey. Bir direklerinden bir tanesi de dindir. Biliyorsun üç büyük dinin ortaya çıktığı yer Kudüs'tür. Ben şöyle ayırıyorum. Doğu Batı diye değil. Bunu başka bir yerde sık sık yapıyorum son dönemde. Doğu Batı diye değil. Dünyada iki büyük gelenek var. İki büyük. Aztekleri ve Çinlileri hariç tutarsak bugün modern dünyamızda iki büyük gelenek. Bir, Mısır ve Kudüs geleneği. Biz buna Hazreti İbrahim geleneği diyoruz.
Aynen.
Yani İbrahim geleneği. Bunun içinde Musevilik var, Hristiyanlık var, Müslümanlık var. Bugün gerçekten dine inanıyorsanız bu üç dinden birine İbrahim geleneğinin de devam ediyorsunuz anlamına. Bir de Atina geleneği var. Eski Grekler. Bu eski Greklerde değil mi? Bugün modern kültür kaynağı eski Greklerde. Böyle iki büyük gelenek var yani. Dolayısıyla bizim şeyimiz, bizim atalarımız Bizim Müslüman atalarımız, Müslüman, hem Müslüman olmuşlar hem de o zamanın batısı dediğimiz Grek metinlerinden ilgilenmişler. Etkilenmişler mi? Çok etkilenmişler. Dolayısıyla biz de bugün aynı şekilde Doğu Batı diye değil. Doğu Batı diye ayırdığımız zaman ya Batı'yı düşman ilan etmek, dost ilan etmek bunlar şey değil yani. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Atalarımızın yaptığı gibi, bizden öncekilerin yaptığı gibi bu dünyada, bu güçler ve dengeler dünyasında biz olarak kalabilmek için biz olarak kalabilmemizi sağlayacak her şeyi alabiliriz. Bence alabiliriz.
Hocam Avrupa baktığımız zaman ırk üstüne kurulu bir dünya, zaten bizim farklı kültürlerle yaşamak gibi bir derdimiz yok ama Osmanlı bütün medeniyetlerden
Yok şimdi ırk öyle deme, Avrupa öyle değil. Tarihinde öyle değil. Avrupa'da da Orta Çağ'da ırkçılık yok. Irkçılık modern bir şey. Irkçılık modern bir şeydir. Modern kültürün özellikleridir. Ve gerçekten de modern kültürden insanlara bak, şu ya da bu şekilde ırkçılığa bulaşmışlardır. Etnisiteyle kafayı bozmuşlardır. Etnisiteyle. Bu ne? Orta Çağ'da böyle bir şey yok yani. Böyle düşünebiliriz. Evet, biraz da uzadı galiba. Burada <laughs> bitirelim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Yok canım.
Değil mi? Tanıyorum.
Evet.